Merhabalar herkese. Günaydınlar diliyorum. Herkese mutlu haftalar. Sağlıklı, huzurlu, bereketli, ülkemiz için, dünyamız için güzel bir hafta olmasını diliyorum. Ee, biz iki üç gündür inanılmaz yağışlarla yaşıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi şu an yağmur durdu ama ara ara çok sert bastırıyor. Daha iki dakika önce çok aşırı yağıyordu. Hatta geçen gün size şu dağda gezerken bizim burada şelale oluşuyor demiştim. Şu an o şelale akmaya başlamış, sesi geliyor. Hatta bakın bizim bahçede de dere oluşuyor demiştim. O da oluşmaya başlamış. Yakında bahçemizde e, dere oluşacak. Çok güzel oluyor açıkçası. Güzel bir görüntü oluşturuyor. Bizim kuzucuklar ne yapmış? Kuzucukların da kapalı yeri Allah'tan iyi oldu. Orası ıslanmıyor. O kadar rüzgara rağmen de e, yaptığım branda sağlam kaldı. Bir şey olmadı. İçerisi de kuru. En çok bunlar için endişeleniyordum ama bakın yani hayvanlar gayet iyi durumdalar. <laughs> Gel bakayım. Gel. Gel. İyi misiniz? Ha? <laughs> Tamam. Şimdi mama vereceğim ben onlara. Onları doyuracağım şimdi. Hepsi beni bekliyor. Ondan sonra da şu şelaleye doğru belki çıkabilirsem. Ama gerçi yağmur geliyor hızlı hızlı, korkuyorum ama. Bu arada e, şunu da söyleyeyim. E, bu bizim YouTube'un topluluk e, platformunda yaptığımız anketlere katıldığınız için çok teşekkür ederiz. O anketler çok faydalı oluyor. Ee, en azından hani insanların genelinin ne düşündüğünü, ne hissettiğini oradan az buçuk e, görebiliyoruz. Sizin de böyle anket önerileriniz varsa hani e, gerçekten hani bu köyle ilgili daha çok e, bu tarz doğal yaşamla ilgili anket önerileriniz varsa, merak ettiğiniz hani insanların ne tarzda e, toplumun genelinin ne e, yönelik cevap vereceğini merak ediyorsanız yorum olarak yazın bize. Ben oraya mümkün oldukça aklıma gelen anketleri yazmaya çalışıyorum. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizin de hoşunuza gidiyordur. Katılımlar artmaya başladı.
Çok teşekkürler. Kanalımıza verdiğiniz destek için de e, çok sağ olun. İnşallah daha da büyüyerek devam edecek kanalımız. Bahçemizde mantar çıkmış. İlk defa böyle bir şey görüyorum bahçede. Evet, yağmur hala çiseliyor. Buranın doğası bu yağmura borçlu. Gerçekten çok ilginç bir havası var. Bütün yaz bir damla yağmur yağmadı ama kışın çok acısını çıkartıyor. Bu bölgede yaşayacaksanız, korunaklı bir eviniz varsa, hayvanlarınızın yerleri düzgünse bu yağmurun, fırtınanın tadını çıkarabilirsiniz. Onun haricinde gerçekten zulüme dönüşebilir size. Bu bölgeye göçecekseniz denize uzaklığını, denize yakınlığını, bulduğunuz evin denize yakınlığını, uzaklığını araştırmayın. Ya tabii onlar da önemli ama her şeyden daha önemlisi evinizin çatısının e, yağmur almayacak şekilde olmuş olması. Yani evin İyi bir ev olmasına dikkat edin. E, korunaklı bir ev olmasına dikkat edin. İnanın eviniz kötüyse deniz, meniz, gözünüz, manzara filan hiçbir şey görmez. Çok büyük sıkıntılar çekersiniz. İnanın kışın çok büyük yağmur ve fırtına oluyor. Yani çatıları uçuracak kadar bir fırtına oluyor. Şu an hava sakin. Bütün gece iki gündür inanılmaz kıyamet koptu. Fırtına, rüzgar. Ki bizim burası korunaklı. Hani biz burada çok almıyoruz ama tepelerde, diğer yerlerde çok daha fazla hissedilmiştir. O yüzden e, Muğla'ya göçecekseniz evinizin her şeyden önce korunaklı olmasına dikkat edin. Yani denize uzaklığıymış, şunuymuş, buymuş, bunları daha sonradan e, <laughs> bunları ikinci planda düşünün yani. Çok sevindiğim e, şu koyunlara yaptığım yer sağlam çıktı. Hayvanlar içeride kuru kalıyor. Ona çok endişe ediyordum. Çünkü bu kadar yağmura sağlam kalması, içeriye su almaması e, çok zor bir şey. Eşi Semoş'la Dolunay'ın yeri bile içeri neredeyse su alıyor. Ama bura iyi oldu. Şimdi şu şelaleyi size göstereceğim. Yukarıdan akıyor. Çıkacağız şimdi beraber. Şöyle dere yatağı boyunca geliyor. Bu alttan, şu bizim bahçeden, Semoş'la Dolunay'ın oradan böyle geçiyor bizim dere. Semoş'la Dolunay da burada. Ya en çok sevdiğim şey şu suyun sesi. Bakın. Yağmur deresi de olsa çok güzel bir sesi var. Bayağı <laughs> su dolmuş görüyorsunuz. Bakın. Çok tatlı. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Bakın. Bacası tüten ev bizim evimiz. Buradan çok şirin gözüküyor. Burada sabah sabah inanılmaz bir spor oluyor. Bayağı bir tırmanıyorum. Sizin için aslında çok tehlikeli buradan. Kayalar, taşlar yuvarlanıyor. Bakın. Hatta yuvarlanmış. Ben nereden geçeceğim? Ama bu şelaleyi görmezsem rahat edemiyorum. Çünkü muhteşem bir güzellik ya. Bakın yağmur şelalemize yaklaşmaya başladık. Su burada daha yoğun akıyor. Bir gün belki bu suların tamamen geldiği tarafa doğru bir yürüyüş yaparız ormanda.
Ve bunlar da adaçayı galiba. Her yer buram buram kokuyor. Çok az kaldı. Tırmanıyorum. Bakın ne kadar tırmandığımı anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama <laughs> bayağı tepeye çıktım. Şimdi arka kameradan da göstereceğim size. Bu arada tam şu an sizin arkanızda şelale var. Göstereceğim size orayı. Aa, gerçekten harika yani. Bir pazartesi gününe daha güzel bir yerde başlanamazdı. Gerçekten muhteşem. Evet. Karşınızda şelale bu değil tabi. Ee, kocaman büyük bir şelale beklemeyin. Ama çok tatlı bir şelale. Bakın. Keşke yazın da böyle aksa. Şuraya oturursunuz gerçekten. Çok güzel ya. Evet, telefonu buradan düşürmeden, kendim de aşağı uçmadan bu videoyu artık burada kapatayım. Çünkü hava gene kararmaya başladı. Birazdan gene sağlam bir yağmur indirecek. Ee, burada şimşeğe, yağmura maruz kalmayayım çünkü buradan kayalar da devriliyor. Burası vadi gibi. Bu bizim yağmur şelalemiz. Yoğun yağışlarda kışın ortaya çıkıyor ve buradan bizim e, bahçemizin içinden geçip gidiyor. E, nehre kadar buradan akıp gidiyor. E, gerçekten muazzam güzellikler. Videomuzu da izlediniz. E, haftanın ilk günü. Hepinize mutlu, sağlıklı, bereketli bir hafta dilerim. E, videomuzu takip ettiğiniz için, anketlerimize katıldığımız için de çok teşekkürler. E, bu arada e, yeni Facebook hesabımızı, Instagram, Şehirden Köye Göç Instagram hesabımızı da takip ederseniz orada da buradan farklı paylaşımlarımız oluyor. Oradan daha çok fotoğraf ve videomuza ulaşabilirsiniz. Lütfen abone değilseniz abone olun. Ee, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet kalın.